Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fury Unleashed oynuyoruz. Ben oyunun e, yüklenme yerinde size atacağım. Linkini koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Ben biraz oynadım. Oradan devam edeceğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz gördüğünüz üzere böyle. Mouse'un yuvarlama kısmına tıkladığınızda bıçak kullanabiliyorsunuz. Düz tıkla ateş, merminiz sınırsız. R'ye bastığınızda her zaman gibi doldurabiliyorsunuz. Oyunda çift tıklama var. Aşağıya da indikten sonra burada adamlar var. Öldürüyorsunuz. En yüksek puanı yapmaya çalışıyorsunuz. Oyun böyle. Ondan sonra kendinizi upgrade ediyorsunuz. Yani bayağı güzel, saran bir oyun. Ben de çok beğendim. Burada sandıklar var işte, içinden güzel şeyler çıkıyor. Taramalı çıktı bana. Evet. Tamam. Temizledik. Şu kaldı. Onu da temizleriz. Umarım. Evet, temizledik. Güzel. O yeter. Çok güzel. Ee, bu arada şura sağ üst köşede para ve e, bir şey var ama onu ben de bilmiyorum. Ee, sol üst köşede canımız var. Ve bizim de kullanabildiğimiz skilllerimiz var tabii ki. Bu skill'ler şurada gözüküyor. Ee, sol alt köşede skill'lerimizi görebiliriz. Tab'a bastığımızda böyle bir harita geliyor. Ee, buradan gidilebilecek yerleri gösteriyor. Ee, kapalı olan, açık olan yerler var. Ekstra bölümler var ve yeni sayfaya da geçebiliyoruz. Kapayalım. Şimdi ben buradan gideceğim. Evet. Hemen şunları temizleyelim. Ee, bölüm geçtikçe oyun zorlaşıyor. Onu da söyleyeyim. Sandıkta çok güzel. Arkadaşlar o sandıktan eğer almazsanız o şeyi, onun yerine yüz para da alabilirsiniz. Parayla da başka şeyler alabiliyorsunuz. Siyah şeyle de başka şeyler alınabiliyor. Tamam. Burayı temizledik. Şimdi yukarıdan bir çıkalım. Kombomuz da var yani. Gözüküyor bazen.
Mesela şöyle bir şey de var. F skill'ine bastığında hepsini donduruyor. Tabi boş hariç yani. Boş hariç herkes donuyor. Ee, boşlar da var yani. Bu şu an küçük boş. Bunu kestik. Hemen arkadaşlar işte para bunlara yarıyor. Yani ne demek olduğunu bilmiyorum. O yüzden ben de pek almıyorum. Hemen şunları bir keselim. Oo, dondurucu silah açmışız. Çok güzel. Direkt donduruyoruz herkesi. Nasıl açıldı ben de bilmiyorum. Ha, o skill olarak ya. Geri gitti. Evet, şimdi şöyle bir yukarı bir çıkalım. Burada da arkadaşlar var. Bunları da güzelce bir doğrayalım. Şöyle bayağı bir doğrayalım. Yok tamam. Armor almışsın abi. Poison Potion aldım. Artık vurduğum kişiler bak e, sol yine üst köşede süresi de var. Vurduğum kişiler zehirleniyor ama süresi doldu artık. Diyelim. Oyun genel itibariyle gayet güzel. Oo, melee damage. Benimki kaç? Abi benimki de otuz beş değil mi? Ama alalım ya. Şöyle yukarı bir çıkalım. Yukarıda neler var? Şöyle yukarı yapabiliriz. Evet, doğradık. Çok güzel. Arkadaşlar oyunda görev de var yani. Yine sağ köşede bir tane siyah bir adam geldi. O işte bize görev verdi. Görevimiz var. Ben anlamıyorum. İngilizce pek yok. Kendine önemli herhalde.
Ha, şuradan inelim. Hı, haritaya bir bakalım. Ben şuraya girmemişiz. Orada önemli değil abi. Şuradan ekstra bölümü de bir geçecek abi. Çok güzel, temizlik. Arkadaşlar bu arada şifre shift miydi? Hangisiydi hatırlamıyorum. Ha, mouse'un sağ tıkına bastığınızda da böyle hızlı bir geçiş yapabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim yani. Dediğim gibi ben size oyunun linkini atacağım. Oradan indirip oynarsınız isteyenler. Burada da yine mini bir boss var. Mini bosslar zor ölüyor ve çok seri atıyor. Evet, çok güzel. Onu da öldürdük. Şimdi arkadaşlar yeni haritaya geçiyoruz buradan. Evet, geçtik yeni harita. Chapter ikiye geçtik. Bu da yeni harita. Yeni haritaya geçince tabi görevler zorlaşıyor. Ve yeni kişiler geliyor. Onları öldürmek çok daha zor oluyor. Evet. Gördüğünüz üzere yeni karakterler ve çok daha zor kişiler. Bu da bombacı. Onu da söyleyeyim. Oyun şimdi yani çok garip şeyler geliyor. Gittikçe zorlaşıyor. Olabildiğince yüksek puan yapıp en yüksek şeyi almaya bakın. En yüksek puanı. Bununla da karakterlerinizi güçlendirip çok daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Şöyle şuradan geçelim. Tamam. Oo, işte arkadaşlar bunlardan da çıkabiliyor. Bunlara da dikkat edin. Görünmez yaratıklar şöyle şuralardan çıkabiliyor. Evet, gene çıktı. Tamam, onu da kestik. Çok güzel. Hemen şuradan aşağı inelim. Oo, burada bir bebiş var. Onu ben bir doğrayayım hemen. Tamam, doğradık. Abi bu ne? Ne kadar seri atıyor. Abi şu büyücüler bizi sıçratacak. Ben onlara direkt şöyle bir çakayım. Çok güzel temizledik. Çok güzel. Ay, bu ne ya? Ha, dondurma şeyi almışız. Yine sol üstte film gözüküyor. Ee, arkadaşlar oyun bazen böyle kararabiliyor. Görevler veriyor oyun. Bu kararan böyle görevler yaptıktan sonra tabii şeyler yani oluyor. Ben de pek hatırlamıyorum ya. Bak ünlem, ünlem çıkan yerden e, adamlar çıkıyor. Onları olabildiğince çabuk öldürmeye çalışın. Benim de canım azaldı. Meleden çekelim.
Cidden çok zor olmaya başladı. Evet, temizledik. Bitti mi? Hayır, bir tane daha geliyor. Mermiyi bir doldurayım. Evet, şimdi oraya gidiyoruz. Evet. Bunlar ne işe yarıyor hiçbir bilgim yok. Birini ben rastgele seçeceğim. Hiçbir bilgim yok. Alalım. Yani bir silah olarak size geri dönüş yapmıyor. Ben de anlamadım. Sabah bir bakalım. Oradan gideceğiz. Tamam. Hemen indirelim. Abicim yani ilerledikçe vücutları da büyüyor yani.